Selam dostlar, bugün sizlere anime dünyasının en sıra dışı, en ilginç yapımlarından bahsedeceğim. Hani bazı animeler vardır ya, izlediğiniz anda beyninizin içinde kıvılcımlar çakar, uzun süre etkisinden çıkamazsınız. İşte tam da onlardan bahsedeceğiz. Anime dünyasında bazı yapımlar vardır ki, yalnızca eğlenceli vakit geçirmek için izlenmez, insanın zihninde yer eden, üzerine saatlerce düşündüren ve hatta izledikten sonra bile uzun süre etkisinden çıkamadığın yapımlardır. Bu tür animeler, izleyiciye sadece bir hikaye değil, adeta bambaşka bir deneyim sunar. İşte bu noktada karşımıza çıkan en ilginç yapımlardan biri Tatami Galay'dır. İlk bakışta sıradan bir üniversite öğrencisinin hikayesini izliyor gibi görünürsün ama asıl mesele çok daha derindir. Kahramanımız hayatını tekrar tekrar yaşar, her defasında farklı seçimler yapar ve her seçim onu tamamen farklı bir yola sürükler. İzlerken ister istemez düşünürsün, ben farklı bir karar verseydim hayatım nasıl olurdu? Bu sorgulama izleyiciyi kendi hayatındaki seçimlerle yüzleştirir. Belki de Tatami Galay'ı bu kadar özel yapan şey de budur. Çünkü sadece karakterin değil, senin de paralel evrenlerde farklı hayatlarını hayal etmeni sağlar. Buna tam zıt bir görsellikte olan Kaiba ise, İzleyen herkesin aklını karıştıracak türden bir anime. Rengarenk, masalsı ve hatta çocukça görünen bir dünyada geçer ama anlattığı şey inanılmaz derecede ağırdır. Burada bedenin hiçbir önemi yoktur çünkü hafızalar ve ruhlar farklı bedenlere aktarılabilir. Bir insanın kim olduğu, hangi bedende yaşadığına değil, hafızasına ve bilincine bağlıdır. Bu da bize ben kimim sorusunu sordurur. Eğer hafızalarımız silinse, farklı bir bedende uyansak, biz hala aynı kişi olur muyuz? Kaiba bu soruyu öyle ustaca işler ki izledikten sonra uzun süre zihninde dönüp duran bir yankı bırakır. Mononoke ise adeta bir sanat eseri gibidir. Her sahnesi tablo gibi tasarlanmış, renklerin ve desenlerin yoğun kullanıldığı bir atmosfer yaratılmıştır. Hikayesinde ise gizemli bir ilaç satıcısı, doğaüstü varlıkların peşine düşer. Bu varlıklar yani Mononokeler, insanların bastırılmış duygularından ve geçmiş travmalarından doğar. Dolayısıyla onları yenmek için yalnızca kılıç sallamak yeterli değildir. O ruhun ardındaki gerçeği öğrenmek gerekir. Mononoke görselliğiyle göz kamaştırırken, aynı zamanda derin psikolojik mesajlarıyla da izleyiciyi büyüler. Her bölüm, sadece bir korku hikayesi değil, aynı zamanda insan doğasının karanlık tarafına tutulmuş bir ayna gibidir. Teknoloji ve insan arasındaki ilişkiyi irdeleyen Serial Experiments Lain, izleyen herkeste derin bir iz bırakır. Daha doksanlı yıllarda yapılmış olmasına rağmen, internetin günümüzdeki etkilerini inanılmaz bir öngörüyle işlemiştir. Lain adında içine kapanık bir kızın hikayesi üzerinden, kimlik, gerçeklik, yalnızlık ve sanal dünyanın cazibesi sorgulanır. İnsanlar sanal kimlikler edinirken, gerçek dünyadaki benlikleriyle bağlarını kaybetmeye başlarlar. Bugün sosyal medyanın ve dijital dünyanın hayatımızı nasıl şekillendirdiğini düşündüğümüzde, Lain'in anlattıkları neredeyse bir kehanet gibi gelir.
İzlerken kafan karışır ama o kafa karışıklığı aslında seni düşünmeye iter. Gerçek dünya nerede bitiyor ve sanal dünya nerede başlıyor? Son olarak, Paranoia Agent toplumsal korkularımızı ve bastırılmış travmalarımızı bambaşka bir şekilde gözler önüne serer. Altın sopalı gizemli bir çocuk, yani Lil Slugger, ortaya çıkar ve çaresiz insanların hayatına girer. Ancak mesele sadece bu gizemli saldırgan değildir. Her karakter, toplumun farklı bir korkusunu, bastırılmış duygusunu temsil eder. Hikaye ilerledikçe aslında hepimizin içindeki o kaçmak istediğimiz tarafların, travmaların ve baskıların ne kadar derin olduğunu fark ederiz. Paranoia Agent, korku ve gerilimi kullanarak aslında toplumun ruhunu analiz eder. İşte bu beş anime Tatami Galaxy, Kaiba, Mononoke, Serial Experiments Lain ve Paranoia Agent yalnızca birer kurgu değil, hayatı, insanı, kimliği ve toplumu sorgulatan eşsiz yapımlar. Onları izlemek, sadece vakit geçirmek değil, düşünmek, sorgulamak ve farklı bir bakış açısı kazanmak anlamına gelir. Belki de bu yüzden, dünyanın en ilginç animeleri arasında yer alırlar. Çünkü bu yapımlar bize tek bir şey hatırlatır. Anime yalnızca bir eğlence aracı değil, aynı zamanda insan zihninin ve hayal gücünün sınırlarını zorlayan güçlü bir sanattır.